Herkese selam. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Evet, büyük güncellemenin serisinde ilerlemeye devam ediyoruz. Bu arada gösterdiğiniz ilgiden dolayı da hala süpersiniz. Çok çok teşekkür ediyorum. Bu seriye devam edeceğiz. Hatta dediğim gibi kanalda güzel, verimli olursa sizlerin de keyif alacağını düşündüğüm oyunları, inşa oyunlarını burada oynamaya devam ederiz. Ama bugünün gündemi Satisfactory. Ve biz Satisfactory'de bu bölümde artık şu sağ üsttekini de yapalım da işte konveyör ayrımları falan gelsin de lojistik kısmı da gelsin. Ondan sonra rahat rahat ilk tesisimizi yapalım. Hatta o ilk tesisimizde belki demir üretimi değil, bu sefer bakırla başlarız. Hatta belki, hatta değil ya, aslında önce şeyle başlayalım ya, aşağıdan. Ya ben şu yine arkadaş yine kafaya takıyorum. Bu taş, en yakın taş nerede ya? Şurası da yakın. 200, 225, 298'miş. Aslında hepsi çok yakın ya. Uzakta yok. Ama hep bir şeyin ardında. Yani şu taşın ardında. Değil mi? Gidip bakmak istiyorum. Bir de saf çıkarmış. Tabii ki kullanırız, değerlendiririz. Baksanıza şu hıza ya. İnanılmaz hıza ulaşabiliyoruz. Seri yaparsak tabii. Şunun üstünde olmasın. Daha önce bakmış mıydık? Hadi bir saf. Normal. Yani bu kadar kuytu köşede de saf olsan olur, olmasan olur. Aynen, sanki buradakilerin hepsi normale programlanmış gibi bir mevzusu var. Yemin ediyorum şey <laughs> Oho, seriyi bağlayınca muazzam hızlı gidiyor. Öyle bir taşıta falan gerek bile yok. <laughs> Evet, neyse biz olayımıza konsantre olabilir miyiz lütfen? Dur. <laughs> Şimdi evet, hadi şu gönderebiliyoruz herhalde ya. Malzememiz var. Ben biraz tırtıklamıştım. Gönder gitsin. Bu arada hala çayını kahvesini almayanlar varsa çaylarını kahvelerini alsınlar.
Milestone reached. Conveyor belts can now merge, split, and lift to save space and fix it in.
Gelsinler. Biz bekleriz. Biz buradayız. Seri bir şekilde bölümler gelecek. Şimdi Burada lojistik olayını da hallettik. Zaten burada bina verimliliğini falan görmemiz bizim şarttı. Ona göre ben üretim yapacağım çünkü. Harita falan bunları da görmek bir mevzu. Biliyorsunuz envanter yuvasının 3 artması daha da bir mevzu. Buna da çok bir şey yok yani. Bir şeyler yapar üretir hallederiz biz. O hiç problem değil. Şimdi bizim mevzumuz var. Gel bakalım. Şimdi bu kısımda yaptıklarımız var. Bu biyokütleyi falan elektrik üretimini halledeceğiz. Oyun bir takıldı ufaktan. Ben yeniden açtım. Geldim karşınızdayım. Şimdi evet yapacağımız şey şu. Burada uzay asansörlerimiz falan var. Bunlar var. Bunlar biyoyakıt kütle enerji üreteceğimiz yeri halledeceğiz. Burası tamam. Bu kısım okey. Temeller geldi. Duvarlar geldi. Şimdi temelde buradaki mevzuyu hemen ben 5'e alırım bunu. 6'ya alırım bunu. Bunların birer tanesini almak yeterli. Çünkü bunu açtık diyelim ki. Hangi tuştu? R, bu R inşaat modunu değiştiriyor. Uzun yapıp yapmadığımızı değiştiriyor. Ondan sonra E'ye basarsak da bunların kademeleri değişiyor. Yani o yüzden bir tanesini atmak yeterli oluyor. E'ye bas, kademesi değişsin. Bir de işte üretim kapasitesi. Bir tane mi üreteyim? Full tıklayayım götürsün mü yoksa dikey mi gitsin? Onu seçiyorsunuz. Gibi gibi. Şimdi bizim buraya şuraya yapacağımız bir adet tesisimiz var. Burada hatta bir şeye daha bakalım sizinle. Onu da bilmeyenlere göstermiş olalım. Bir tane ben madenci yapacağım. Minimum bir tane de üretici. Tesisimiz bu şekilde olacak. Şimdilik böyle olur. Daha sonra değiştirirsek değiştiririz. Hızına göre belki 2 hani olabilir. Zaten malzemelerimiz sağ tarafta da gördüğünüz gibi hepsi var. Taşınabilir madencimiz orada zaten mevcut ya. Onu kullanacağım. Onun dışında başka bir şey gereksinimimiz yok. Bunları patlatma, kesme mevzusu illaki olacaktır. Olabilirliği yoksa zaten böyle saçma sapan bir yerde üretim üretim olmaz. Tepeye kaldırır, yürütür götürürüz. Ki öyle yapsak daha mantıklı. Şimdi evet benim buraya yapacağım da bizim full haritayı falan da göremiyorum da full tesisin zemini birbirine bağlı olsun mu onun derdindeyim. Yani biri sağa bakan biri sola bakan olmasın, full nizami. Dört dörtlük. Cillop gibi. Yani neden olmasın, sanki şu açıda fena değil.
Evet. Hemen 5'e geliyoruz, getiriyoruz. Sen oradan çıkarsan çok sevineceğim canım benim. Sana yemiş de veremiyoruz zaten. Tamam, şöyle yapalım. Öyle değil. Şu iki tanesini silersem buraya madenciyi koyabilir miyiz? Mevzumuz o. Yes, koyduk. Güzel, cillop gibi dümdüz de yaptık. Mouse'un orta tuşuna basıp bunu da böyle seçebiliyorsunuz. Ne isterseniz, yani buna tıkladınız, gördünüz, seçebiliyorsunuz. Bu olay efsane. Şimdi şurada zap'a çevirelim. Aynen, bu güzel. Bence bu yeterli. Buradan yukarıya. Abi burada çok güzel gözük. Biraz bulanık falan. Yeni gezegenler mi eklediniz? Ha, bu saçma ya. Bu olmaz. O kardeşim olmaz olmaz, tutmaz. O gezegenler birbirleriyle çarpışır. Yani bir gün iki günlük ömrü olur. Çekim kuvveti diye bir şey var. Bunu onlar da biliyor da işte. Şimdi bir de şuradan ben şu dördü hep şey diye kullanıyorum. Aa, o gel almamış. Bu güncellemeyle mi gelecek acaba yukarıya kaldırma mevzusu? Olabilir. O zaman bu güncellemeyi halledelim. Ne dersiniz gençler? Yapabileceğimize inanıyorum. Sanki. Bu da lojistik güncellemesi. O zapı neyse işte adı, onu yaparsak güzel olur. Konveyör yukarı, dikey konveyör. Her neyse. Buradan seni doldur. Seni de gönder. Tamamdır. Hemen şuradan bir bakalım. Sizi gönderdik. Seni gönderdim. Seni de gönderdim. Oo mis. Lan ben bunu zaten yapmıştım ya.
Takıldı etti ya, yine autosave'den açtık ya. Şunu bir kaydet canım benim. Gerçekten kaydet şöyle. Okey, teşekkürler. Sağ ol. Güle güle, bay bay. Evet, seni bir gündemimize alalım. Bu o konular geçer, hallederiz. Şimdi gel bakalım. İşte bu. Bunu ben 4'e alırım. Bu 4 devi olsun. Sonra şu birleştirici, ayırıcı. Ayırıcı bunu 7'ye atarız. Bunu da 8'e atarız. Böyle bir düzenle ilerleyebiliriz. Şimdi orada bizim o değil, ben yukarıya tepeye nasıl çıkacağım acaba? Dur. Yaparız, bir şeyler buluruz. Yeter ki inanalım. Daha elektriği bile bağlı değil. Elektrik sistemi de gerekiyor tabii ki. Şunu bir kurtarıp kurtarma. Tabii ki kurtarır ya. Tamam. Okey. O zaman nasıl yapsak diye onu düşünüyorum. Buradan ben bir çıkış vereyim buraya ya. Sonra şununla bir denesek bakalım nereye gidiyor, ne yapıyor. Ya şu ıvır zıvır şeyler var ya, onlar gıcık oluyorum. Arkadaş neyse, bir tane daha yapalım şundan. Tamam, şimdi çoğu şeyden kurtarıyoruz. Bu seviye güzel bence. Okey. Hemen kurulalım. Birer tane daha gerekecektir. Şimdi şuradan bir çıkışını verelim şunun. Budur. Tamam, mis. Şimdi bunu oraya götürelim. Oradan buraya elektrik getirelim. Bir an düşer miyim dedim ama. Oo, bitti.
Bitti bitiyor. O zaman biz buradan gelişi güzel bir elektrik götüreceğiz bunu. Yapacak hiçbir şey yok sanki. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Makinamız da geldi. Hadi şöyle götürelim bakalım. Oraya bir elektriğini verelim de üretime başlasın. Hani mevzumuz olsun. Üretime başlaması bizi kurtaracak çünkü. Beton ihtiyacı tahmin ettiğimden de fazla olacak. Güzel, bu kadar fazla gelmiyordu sanki daha önce. Tamam. O üretimine başlasın. Şimdi biz de bir taraftan buradan kendi üretimimize başlayalım. Ne dersiniz? Hemen buranın çıkışına bir tane ayırıcı koymamız şart. Süper. Şimdi bir de üreticiyi buraya yerleştirdik mi? Tamamdır. Yine çok yakın olmasın birbirine de. Sonrasına bakarız. Belki ihtiyacımız olan bir şeyler olur. Şundan da elektriğini verelim. Sen beton üreteceksin kardeşim bize. Hemen deponu da sana yapalım ki biz başka şeylerle uğraşırken burasının biriktirmesi lazım. Organizasyona gel. Eskiden bu referans çizgileri falan yoktu. Ne zahmetti ama. Aha. Güzel hallettik be. Gerçekten mis gibi. Şimdi burada makinenin verimliliği önemli bizim için. Dakikada 45 geliyor. Dakikada 15 tane yapıyor. Peki bu dakikada kaç tane çıkartıyor? Bu önemli bizim için.
Dakikada 60 tane çıkartıyor. Şu an yeterli. Bir tanesi için, iki tanesi çok mantıksız. Daha sonra makineyi ancak takviye güçler falan bağlayınca, araştırma mevzularına girişince o zaman yaparız bunu. Şimdi değil. Şimdi bizim ihtiyacımız kadarını üretsin, başka bir şey istemiyoruz. Değil mi? Kaç tane var? 19. Bizim bu şey kaç tane yiyordu? Abo. Çok yiyor. O kadar malzeme. Neyse, burası biriktirsin. Hadi bakalım ya. Bir şu sağ üsttekini de ilerletme yoluna gidelim. Devam edelim. Burayı böyle yaptığımıza göre buradan da tabii ki diğerlerinin tesislerine referans olacağız. Şimdi referans olacağız demeye gelirken bir de bizim elektrik tesisi yapmamız lazım. Elektrik tesisinde hemen şunun yanına şöyle konuşlandırmaya başlasak nasıl olur? Ayrı bir şey yapmak nedenli mantıklı bilemedim. Buradan şöyle çıkartsak mesela. Tabii ki üretemiyoruz. Ya böyle her şeyin fabrikası olsun isteğindeyim, derdindeyim de. Tabii bu fabrika biraz havada olacak. Mecbur ya. Zeminden biraz yüksek, engebeli arazi vesaire vesaire. Bu olayı çözdük mü zaten gerisi gelir. Şimdi şuna da bakmak istiyorum ben. Elektriğe geldik. Bu ne istiyor? O bir sürü de malzeme istiyor. Peki. Benim oradan bir yerden de buraya çıkabilmem lazım. Şu an taş olayı bizi bağlıyor. Ama ben şöyle bir etrafa dolaşayım, bir malzeme toplayayım. Canım yandı mı? O birazcık yandı. Bir malzeme toplayalım. Hop, o da gitti. Teşekkürler. Lan onları ben niye aldım? Dur. Bunu bırak. Kafayı karıştırttınız. Buna da ekle. Tamam. Takviyesi olsun. Lan buradan alacağız. Dur. Şunu al. Kardeşim. Şu birikeni de al. He, ona dokunma. Burada bu devam etmesin ya. Dur. Çok biriktirmiş. Tamam. Bayağı bir çubuğumuz var. Şuradan muhtemelen bu hub'a bağladığım son enerji takviyesi.
Güzel, onu da hallettik. Şimdi şuna biraz takviye yapalım. Doldur doldur. Sonra şuradan da alacağımızı alalım. Aldık full. Evet, bizim başka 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 başka. 300 tane de buna ihtiyacımız varmış. Ya ben bunu öldürmedim mi? Bu nasıl çıktı tekrar? Burada yoktu ki. Demek ki böyle dönem dönem çıkacak. Madenciyi koyana kadar çıkacak. Ama elbet çıkacak. Şimdi ben ilk etapta bundan bir 4 tane yaparım. Şu an malzememle bunu yapabiliyorum zaten. Ama şuradan ben şunları bir üretmek istiyorum. Evet, nasıl gidiyor arkadaşlar? Keyifli mi? Yorumlarda bir fikirlerinizi falan paylaşın. Bir beğeni yağmurunu tutun. Güzel oldu. Güzel oldu. Şimdi bunu böyle hallediyoruz. Ondan sonra beton. Ha, biz biraz beton da üretebiliyoruz ha. Malzeme var. Ne ara üstümüze malzeme geldi. O bile varmış. Çok fazla uğraşmayacağım. Bu beton üretimi içtiyse oradaki yapı, kurgu falan, bir de elektrik üretimi için de lazım. Oraya da yer yapacağız, yurt yapacağız. O da eksik kalmasın. Şundan da biraz halledelim. Zaten makine biriktiriyordur. Oraya gideceğim. Oradan yukarı çıkacağım. Aşağıdan şu an için çıkış vermeyeceğim. Yani tesislere bir nevi güzel, düzgün bir yol olmuş olacak. Neredeyiz? Dur. Şaşırdım. Zaten jet hızında gidiyoruz. Baksanıza şu hıza. Ulan kuşa çarptık ya. O ulaştığımıza muhtemelen oyundaki hiçbir taşıt ulaşamıyordu. Güzel, bunu da aldık. Yani ben istiyorum ki şuraya bir elektrik olayını halledelim. Aynen.
Tamamdır. Şimdi. Hemen gel bakalım. Aa, nasıl ya? Buna giriş de yapmışlar. Bunda giriş yoktu. Bu muazzam bir şey. Ya daha sonra kömüre geçeriz. Tabii ki gerek yok şu anda. Böyle CTRL'ye basıp orantılayabiliyorsunuz da. Senden sana. Senden sana. Olmuyor. Önceden olmuyor muydu sanki? Neyse. Şimdi şunu şuraya bir koysak. Şunu da kaydet. Oradan ben çekerim. Hadi. Güzel, yetti. Şahane. Öyle vermeyeceğiz işte. Mecburen. Bir buna bir böyle. Hepsinin başında bir tane olsun da var düzenli dursun. Evet, artık şuna bir tane şöyle verelim. Şuna da verelim. Diğerinin arkasını doldurmayalım. Tamam, güzel. Buradan da oraya doğru gideceğiz. Hemen şuna bir tıklıyoruz. Şimdi ben oradakini çalıştıracağım. Buradakine henüz bir tesis falan bir şey kurmayacağız. Şurada birikmiştir. Bir gideyim onu da alayım. Takılmasa var ya, efsane hızlanıyorsun he. Güzel, aldık.
Az daha düşüyorduk. Evet. Bu bölümlükte bu kadar olsun. Taş madenimizi kurduk. Oradaki taş ocağımızı da çalıştırıyoruz. Şu an orası üretiyor. Orası biraz üretsin bana. Burada bir sürü muhtemelen benim betona ihtiyacım olacak. Zemin falan kurmak için. Buradan da hemen aynı hizada ben zeminimi bir atarım. Ondan sonra madencimi kurduğum seviyede tekrar bir yayına başlarız. Burada da bakır üretimini gerçekleştireceğiz. Bu sefer çok ilginç. Sondan başa doğru gidiyor. İlk 3 madende sondan başa doğru gidiyorum. Demir madeniyle başlamadım. Hakkımızda <laughs> hayırlısı. Sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.